Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimde sizlere bağlaç olan ki, yani ayrı yazılan ki ve ek olan ki, yani bitişik yazılan ki konusunu anlatacağım. Daha sonra videomun devamında örnek soru çözümleri de sizlere yapacağım. İlk olarak konumuzu anlayalım. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Cümleleri ya da cümlecikleri bağlar ve aralarında anlam ilişkisi kurar. Yani iki tane cümleyi ya da iki tane ifadeyi birbirine bağlar ve aralarında bir anlam ilişkisi kurar. Nasıl? Örneklerimize bakalım. Anladım ki artık beni sevmiyorsun. Bakın burada anladım bir cümle, bir ifade değil mi? Artık beni sevmiyorsun. O da başka bir cümle ve bunları birbirine bağlamış ve ayrı yazılmış. Bir de baktım ki çevremde kimse kalmamış. Bakın iki tane ifade var yine. Bir de baktım çevremde kimse kalmamış. Bu iki ifadeyi birbirine bağlamış. Görülüyor ki işler yolunda gidiyor. Bir yemek yapmış ki tadından yenilmiyor. Evet, bu şekilde bağlaç olan ki'yi görmüş olduk. Şimdi ek olan ki farklı durumlarda oluyor. İlk olarak birinci durumu göstereceğim size. Tabii ek olan ki bir ektir ve bitişik yazılır. Sözcüğe bitişik yazılır. Bir ismin yerini ve zamanını belirtir bazı durumlarda. Yer belirttiği zaman ismin D halinin yanına eklenir. Nasıl? Örneğimize bakın. Evdeki masa kırıldı. Bakın bir yer belirtmiş. Yani evdeki, evin içindeki manasında. Sokaktaki lamba söndü. Okuldaki bilgisayar bozuldu. Bakın ismin D halinin yanına konulmuş ve bitişik yazılmış. Dünkü maçta çocuk sakatlandı. Bu cümlede de bakın bir zaman belirtilmiş. Dünkü diyor. Akşamki yemek çok güzeldi. Yine bir zaman belirtmiş. Sabahki maç daha zevkliydi. Bu durumlarda da ki eki bitişik yazılıyor. Adların yerini tutan kelimeler yapar. Sözcüğe bitişik yazılır. Aitlik anlamı da katar. Nasıl? Benim kızım okumadı, bari seninki okusun. Yani aitlik anlamı da var. Seninki sözcüğü senin kızın yerine kullanılır. Diğer cümlemiz senin gözlerin anneninkilere benziyor. Anneninki sözcüğü annenin gözleri anlamında kullanmış. Yani şöyle dememiş. Senin gözlerin annenin gözlerine benziyor. Buradaki annenin gözlerinin yerine ne yapmış? Onun isminin yerini tutan anneninki sözünü kullanmış ve bu kelimeyle annenin gözleri anlatılmış zaten. Devam edelim. Benimki bitmedi. Ödevim yerine kullanılmış. Yani benim ödevim. Hani aitlik anlamı katar demiştik ya.
Ali'nin ki sınıfta kalmış. Burada Ali'nin kitabının yerine kullanılmış veya o ondan önceki ifadeye göre artık Ali'nin hangi eşyasıysa onun yerine kullanılmış. Onunki çok güzel olmuş. Burada da işte bir resim yerine kullanılmış örneğin. Onun resmi çok güzel olmuş dememiş ve resim sözcüğünün yerine ne demiştik? Adların yerini tutan kelimeler demiştik ya. Onun resmi yerine onunki demiş. Şimdi örnek sorularımızı yapalım. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Bakalım. Seninki yine ortalığı dağıtmış. Bitişik yazılmış ve doğru. Sendeki gözler kimde var? Yine bakın D halinden sonra yapıştırılmış ve doğru yazılmış. Anladım ki yalanmış sözlerin. Bakın burada iki tane ifade var. Anladım ve yalanmış sözlerin. Bu iki ifadenin birbirine bağlanması gerekiyordu. Yani bağlaç olarak ayrı yazılması gerekiyordu. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkı ondaki incelik dillere destan. Evet, yine bitişik yazılmış bir aitlik anlam var. Ona ait anlamında. O yüzden doğru yazılmış. İkinciye bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır diyor yine sorumuz. Kulağını çektim ki bir daha yapmasın. Bakın yine iki tane cümleyi birbirine bağlamış. Bağlaç konumunda ve ayrı yazılmış. Doğru. Bizim ki henüz gelmemiş. Burada bir aitlik anlam var ama ayrı yazılmış. Burada bağlaç olarak olmaz. Bunun bitişik yazılması gerekiyordu. Cevabımız B şıkkı olacak. Diğerlerine de bakalım. Kim ki onu söyleyen? Evet, burada soru kelimesinden sonra ayrı yazılmış ve doğru. Bil ki bu iş burada biter. Bakın bil. Bu bir ifadedir, bir cümledir değil mi? Bu iş burada biter. Bu iki ifadeyi birbirine bağlamış, bağlaç konumunda ve doğru yazılmış. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Bir yemek yapmış ki yeme de yanında yat. Yine iki tane cümleyi bağlamak görevi bağlaç konumunda doğru. Öyle bir ıslanmış ki kuru bir yeri yok. Bakın burada yine iki cümleyi bağlaması gerekiyordu. Ayrı yazılması gerekiyordu ama bitişik yazılmış ve hata yapılmış. Cevap B şıkkı oldu. Diğerlerini de kontrol edelim. Kiminkini aldığını hala söylemeyecek misin? Evet, buradaki sözcükte doğru yazılmış. Belki de bunu çoktan hak ettim. Belki sözcüğündeki zaten bir ek değil. Belki sözcüğünün kendi hali, kök hali zaten bu şekilde. O yüzden buraya bir ek gelmemiş zaten. Herhangi bir ki ile ilgili bir durum yok. Biz cevap olarak B şıkkını işaretlemiştik. 4'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Öyle üzülmüş ki anlatamam. Doğru. Bağlaç konumunda iki tane ifadeyi bağlamış. Seninki hala uyuyor. Evet, bu da doğru. Yanındaki kimdi? Evet, bu da doğru. Kitabındaki soruları yaptın mı? Evet, bu yanlış. Kitabındaki.
Evet, D şıkkı. Yani bir şeyin içindeki veya üstündeki manası olduğunda zaten D durum eki var ve D durum ekinden sonra bitişik yazılması gerekiyordu. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Sormadın mı ki niye öyle yapmış? Burada doğru, bağlaç konumunda. Bültenimizdeki haberlerden bazıları diye böyle devam etmiş cümle. Bültenimizdeki kelimesinde evet doğru. Söylesem de yapmaz ki. Bakın söylerken bile ayrı söylüyorum. O yüzden bunun ayrı olması gerekiyordu. C şıkkında hata var. D'ye bakalım. Kimdi ki öyle avaz avaz bağıran? Burada doğru. 6'ya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Madem ki gelmedi hakkını alamaz. Bu doğru. Seninki verdiği sözleri unuttu. Doğru. Hala mektup atıyor bize. Demek ki unutmamış. Doğru. Halbuki bakın burada bitişik olması lazım. Söylerken bile bitişik söyledik zaten. Halbuki daha önce öyle söylememişti. Burada hata var. Cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Karşıdaki evin camını kim kırdı? Evet, bir yer belirtiyor ve doğru, bitişik yazılmış. Önümden çekil ki filmi rahat izleyebileyim. Şimdi burada söylerken bile ben farkında olmadan ayrı söyledim zaten. Önümden çekil bir cümle. Diğeri de bir cümle. Bu iki cümleyi bağlamak için bağlaç olması gerekiyordu. Ayrı olması gerekiyordu. Bitişik yazıldığı için hatalı. Bunu düzeltelim. Yani cevap olarak B'yi işaretleyelim. Kabul et ki bu böyle devam edemez. Yine iki cümleyi birbirine bağlamış. Tanıdık mı ki bunlar? Evet, bu da doğru. 8'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? Bunu senin yanına bırakır mıyım ki? Doğru. Bela ki ne bela bu adam yahu. Şimdi burada ayrı olması lazımdı. Bela ki ne bela bu adam yahu. Burada bitişik yazıldığı için hatalı. B şıkkını işaretleyelim. Diğerlerine bakalım. Ne yazık ki elindekilerin hepsini kaybetti. Burada da yazım yani iki tane T olacaktı. Düzeltmiş olduk. İyi ki sen varsın şekerim. Bu da doğru. 9. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır? İyi çiğne ki sonra karnın ağrımasın. İki cümleyi bağlamış. Bağlaç konumunda ve ayrı doğru. Çalış ki sınıfını geçesin. Evet, yine iki tane ifade var, iki cümle var. Bağlamış, doğru. Bilmem ki söylediklerin olur mu? Doğru. Görüyorum ki çok çalışmışsın. Burada ayrı olması gerekiyordu. Bağlaç olması gerekiyordu. Çünkü görüyorum bir cümle, çok çalışmalı, çok çalışmışsın. Bu da ayrı bir cümle. Bunları bağlaması ayrı olması gerekiyordu. Cevabımız D şıkkı oldu. Son soruyu da yapalım. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki yanlış yazılmıştır?
Farz edelim ki bu senin dediğin gibi olmadı. Evet, A şıkkında yanlışlık var değil mi? Farz edelim ki ayrılması lazımdı. Çünkü iki cümleyi birleştirecekti. Bağlaç olacaktı ama olmamış. Görmedim ki. Bu doğru. Hayır, güzel değil ki. Doğru. Bu işin de sonu gelmiyor ki. Bu da doğru. Cevabımız A şıkkı oldu.